Evet, Romos Çocuk'tan çıkan Can yazla tanışıyor. Serinin bendeki son kitabı, bir de İlkbahar var aslında ama İlkbahar bizde yok. Burada da Can'ın yaz mevsimiyle tanışmasından bahsediyor. Artık Can'ın yaza uygun kıyafetler giydiğinden, bu da bence çok önemli. Çünkü hangi mevsimde hangi kıyafetler giyilir çocuklar için önemli bilgilerden bir tanesi. Çünkü bazen inatlaşmalar olabiliyor kıyafet konusunda ama böylece kitapla bu sorunu en aza indirgemiş olabiliriz diye düşünüyorum. Böyle güzel bahçesi olan bir evdeler ve çoraplarını giymediğini, çünkü ayaklarının terlediğini, bu yüzden de açık ayakkabı giydiğinden bahsediyor. Bu da yine özellikle yazın sıcağında çorap giymek isteyen çocuklar için güzel bir bilgi. Sonra yazın meyvelerinden bahsediyorlar. Dut, yazın olmazsa olmazı beyaz ve mor dut, yani kara dut deriz biz. Can dut ağacıyla ve dutla tanışıyor. Dut topluyorlar hep birlikte. Şöyle baktığımızda güzel bir kitap. Ve burada bu kitapta bir de şöyle bir şey var. Deniz telaşı var. Çünkü biliyorsunuz ki çocuklar denizden çekinebiliyorlar, korkabiliyorlar. Çünkü çok büyük bir alan ve bu büyüklük çocuklarda korku yaratıyor. O yüzden de yazın denize girmeme sorunu yaşayanlar için de önerilebilecek bir kitap. Burada Can'ın denize girmesinden de bahsedecek. İlerideydi sanki o. Aynen öyle. Can'ın denize girmesinden de bahsedecek. Ve denizin aslında derin büyük bir havuz gibi olduğunu, işte korkulmaması gerektiğinden de bahsediyor. Şöyle, burada yine bakarken hayvanları da görebilirsiniz. Onlar hakkında da konuşabilirsiniz çocukla. Bir de ateş böcekleri var. <laughs> Şöyle göstereyim tekrardan. Aklınızda bulunsun. İyi okumalar.